Herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzun konusu bilgisayarımızın işlemcisiyle nasıl madencilik yapabiliriz? Yani bilgisayarımızın işlemcisini sadece kullanmak istiyoruz. Çok güçlü bir ekran kartımız yok. Sadece işlemcimizi kullanarak madencilik yapabilir miyiz dostlarım? Bugün bu videoda bunu işleyeceğiz. Şu an ekranda gördüğünüz hali hazırda çalışan bir sistem ve benim işlemcim şu an e, madencilik yapıyor. Tabii hash rate'im biraz düştü. Şu an videoyu çekmek için O B S programını çalıştırdığım için ekstra işlemci gücü gerektirdiği için şu an hash rate'im otomatikman düştü ve düşük miktarlarda da kazım yapıyor. Bunu size örnek olsun diye yapıyorum. Normalde işlemci çalışırken, madencilik yaparken eğer başka bir iş yapıyorsanız oyun oynayamazsınız ama diğer işlemleri internetten gezinip film izleyip ya da müzik dinlemek için kullandığınız bilgisayarda da küçük de olsa bir hash rate kaybı yaşayacaksınız. Ee, onun dışında herhangi bir sorun yaşamayacaksınızdır dostlarım. Daha önce buna benzer birkaç videom vardı. Daha doğrusu iki videom vardı. Ama sistem sürekli değiştiği ve güncellendiği için ne yazık ki bu videolarda zaman zaman güncellememiz gerekiyor dostlarım. Ee, en son bir yıl önce yüklemişim. Daha doğrusu iki yıl önce yüklemişim. Tabii ki sistemler sürekli değiştiği ve güncellendiği için siz yazmışsınız işte şu kodlar çalışmıyor, kırık linkler falan. E, haklısınız. Sürekli yenilemek gerekiyor. Yaşadığınız sorunu ya da ileride yine sistem güncellenir ve değişik algoritmalar üzerinde sistem çalışırsa yine bunu yorumlarda belirtirseniz ben de sizin için araştırıp yine e, uygulama olarak videosunu hazırlar ve yayınlarım. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zira bin kişi olmamıza çok az kaldı. Bir elimden tutup beni de bin kişiye çıkarmak için abone butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Ee, şimdi işlemimize nasıl yapacağımıza isterseniz geçelim. Buradaki mining'i kapatacağım. Daha sonra oluşturduğum start dosyaların hepsini sileceğim. Sizlerle hepsini yeni baştan yapacağız. Şu an ekranımda hiçbir şey yok madencilik için. Çöp kutusuna attım. Oradan da boşaltayım. Dostlarım videoya çok kısa ara vereceğim. Bu kısmı özellikle dinlemenizi istiyorum. Ee, bu işlemi yaptığınızda bilgisayarınız zarar görebilir ya da görmeyebilir. Bunun sorumluluğu tamamen size kalmış. Ee, bu riski eğer kabul ediyorsanız yapın. Kabul etmiyorsanız lütfen yapmayın. Daha sonrasında işte benim bilgisayarım bozuldu ya da e, bilgisayarım senin videon yüzünden, e, gösterdiğin video yüzünden işte çöktü ya da bozuldu gibi sorumluluklar e, altına girmek istemiyorum. Ben bu yöntemi kullanıyorum ve herhangi bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. E, zira bu videoyu hazırlayıp size sunmamdaki sebep birçok kişinin merak etmesi ve nasıl yapılacağına dair e, Bir rehber video olmakta amacım. Bunu yapmak isteyen insanlar var. Yap-, eğer siz de daha önce yapmadıysanız ve risk almak istemiyorsanız, e, yapmayın. Bu tamamen sizin vereceğiniz bir karar. Daha sonrasındaki sorumluluklardan mesul tutulmak istemediğim için bu hatırlatmayı burada videonun arasına sıkıştırmayı uygun, uygun gördüm. Umarım yapan dostlarım da herhangi bir sorun yaşamaz. Ben kesinlikle herhangi bir sorun yaşamadım. Umarım sizler de yaşamazsınız ama yaşadığınız sorundan lütfen beni sorumlu tutmayın diye bu uyarıyı da videonun arasına sıkıştırayım dedim. Evet, şimdi videoya devam edelim. Yapmamız gereken ilk şey Chrome dosyasını açmak olacak. Şöyle ben de açayım. Videonun açıklama kısmında bir link olacak ve ben bu linki videonun açıklama kısmına da bırakacağım. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Hazır oraya kadar inmişken abone ol butonuna da tıklarsanız sevinirim dostlarım. Linki buraya kopyaladıktan sonra Enter tuşuna basıyoruz ve bizi GitHub sayfasına gönderiyor. GitHub sayfasında Monero madenciliği yapacağımız, e, dosyayı indirmemiz gerekiyor. Burada da evet, X M R I G, e, altmış dört bit olanı indiriyoruz. Burayı kaydet dedikten sonra otomatikmen indirecektir dostlarım. Kaydet diyoruz. Tabii benim otomatikmen indiriyor çünkü ben bu işlemi daha önce yapmıştım. Sizde öyle demeyecek. Sizde, e, büyük ihtimalle virüs olarak algılayacak ve bilgisayarınız yüklemeyecek. Bunun için bilgisayarınıza, e, evet şöyle bir, e, uyarı verecek. Siz bilgisayarınıza kendi onaylarınızı vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde indirmeyecektir dostlarım. Google Chrome'da böyle bir sorun yaşatabilir ve Google Chrome'da indirmek için çok fazla vaktinizi harcamak yerine Explorer'a geçebilirsiniz. Bu arada Explorer da güncellendi. Burada linki Explorer'a tıklayalım. Google Chrome'u kullanmayalım. Çünkü Google Chrome'un ekstra güvenlik önlemleri, ekstra gerek, ekstra izinler gerekiyor. Bunun için Explorer'ı da kullanabilirsiniz. Explorer'da da izin isteyecektir. Oradaki izni de, e, onayladıktan sonra açabilirsiniz. Bilgisayarınıza ciddi yük bindirecektir ve bilgisayarınızı oldukça yoracaktır. Bunun için bilgisayarınız, e, ve ekstra yazılımlar bilgisayarınızda virüs olarak algılanabilir. Gerekli izinleri verdikten sonra dosyanızı bu şekilde Explorer'dan rahatlıkla indirip açabilirsiniz. Açtığımız zaman zip dosyası olarak indirecek. Bunu bilgisayarımızın böyle boş bir yerine tutup atıyoruz dostlarım. Sonrasında bu linkte işimiz kalmadı. Sonrasında yapmamız gereken işlem ise Monero'nun kendi cüzdanını indirmek olacak. Bunun için de get monero nokta org sitesine gidiyoruz ve buradan Monero'nun kendi cüzdanını indiriyoruz. Masaüstü cüzdanını indiriyoruz. Bu dostlarım şurayı görüyorsunuz, wallet yazıyor ve download tuşuna tıkladıktan sonra, e, bizden bilgisayarımızın özelliklerine göre indirmemizi istiyor. Bizimki Windows altmış dört bit, sizinki Mac, Linux olabilir. Ben Windows altmış dört bit kullandığım için bunu da buradan indiriyorum dostlarım. Evet, cüzdanımızı indirdik. Klasörde göster diyelim.
Bunu da açalım. Yine zip dosyası olduğu için zip dosyasındaki dosyaları açıp oradaki klasörü masa üstüne atmamız gerekiyor. Bu işlemi yapmayı unutmayın dostlarım. Zip dosyalarında sürekli bu işlemi yapıyor olacağız. Ne yaptık? Monero için startbat dosyasını indirdik ve sonrasında Monero cüzdanımızı indirdik dostlarım. Şimdi cüzdan kurulum kısmına geçelim. Evet, Monero cüzdanı nasıl kurulacağını bu videoda göstermiş olacağız size. Burada dosyayı açtığımızda çift tıkladığımızda Monero Wallet görüyor olacağız. Burayı tıklıyoruz. Daha sonra yine bizden ekstra bilgiler istiyor. Yine de çalıştır diyelim. Yani yayıncı yine de çalıştırmak istiyor musun diyor bilgisayarımız. Evet, ben daha önce bir cüzdan oluşturmuştum ve bir cüzdanım mevcut. Ben burada cancel diyorum ve yeni nasıl cüzdan oluşturacağımıza bakalım. Burada NanoLedger'e de bağlayabileceğiniz bir yöntem var. Tabii biz bunu kullanmayacağız ve yeni bir cüzdan oluşturacağız. Sizle beraber yeni bir cüzdan oluşturacağım. Bu arada benim nickname'im Gamer dünyasında Bay Akdeniz olarak tanınırım. Ee, gerçi çok da tanındığımı söyleyemem ama neyse. Bak, Bay Akdeniz olarak otomatikmen kayıt etmiş ama bizim şu anki biz farklı bir kanaldayız ve bu kanalda beni Vanaheim olarak tanıyorsunuz. Evet, cüzdanımızı oluşturalım. Bu arada cüzdan oluştururken sizden buradan e, bazı kelimeler isteyecek. Bu kelimeleri not etmeyi sakın unutmayın dostlarım. Ekstradan bir e, metin belgesi oluşturup onun içine kopyalayabilirsiniz. C T R L C ve C T R L V ile kopyalamamı yaptım. Şunu da kaydedelim. Yarın öbür gün belki isterler tapu dairesinden. Evet, sonra kaydettikten sonra çıkıyoruz. Bunu kaybetmeyi kesinlikle unutmayın. E, kaydedin ve bir yedeğini almayı unutmayın ya da bir flash atıp e, internet ortamı olmayan bir yerde saklayabilirsiniz. Zira yarın öbür gün tekrardan e, bilgisayarınıza format atarsınız ya da bilgisayarınız yanar, kazdığınız Monero'lar cüzdanınızda kalır ve kaybolur. Oraya kimse ulaşamaz. Sadece bu e, rakamları elinde bulunduran kişi sizin cüzdanınızı açabilir. Buna çok dikkat edin dostlarım. Daha sonra next diyoruz ve bizden bir parola belirlememizi istiyor ve biz buraya bir parola yazacağız. Sonrasında tekrar next diyoruz ve bize burada cüzdanımızın nerede olduğunu ve hangi dili kullandığımızı gösteriyor. Bu arada Türkçe dil seçeneği de vardı. Size gösterdim bilmiyorum.
Yoksa evet, buradan seçiyoruz. Önce dil desteğini buradan seçebilirsiniz. Türkçe ya da diğer dilleri de seçebilirsiniz. Totalde otuz dil seçeneği mevcut dostlarım. Ben İngilizce sürekli kullandığım için yine İngilizce de kalsın. Siz isterseniz buradaki Türkçe dil seçeneğini kullanabilirsiniz dostlarım. Evet, onu gösterdik diye ne yazık ki bir daha baştan oluşturmamız gerekiyor. Çünkü son işlemi yapmamıştık. Evet, parolamızı oluşturduktan sonra yukarıda bize parolamızın ne kadar zorluk seviyesini, yani bunun ne kadar güvenilir olduğunu gösteren bir bar göreceksiniz. Siz isterseniz ne oldukça zor bir parola yükleyebilirsiniz. Ben şu an sadece size gösterme amacıyla oluşturduğum için kolay bir parola seçtim ve next diyorum. Ve sonra cüzdanımızı oluşturuyoruz. Tekrardan bizden bir cüzdan ad-, e, parolası oluşturduğumuz parolayı girmemizi isteyecek. Sonrasında OK diyoruz. Ve cüzdanımıza ulaşıyoruz. Şu an cüzdanımızın network ağına bağlanmasını bekliyorum. Bu arada bilgisayarınızın internete bağlı olması gerekiyor. Şu an network ağına bağlanıyor ve blokları indirmesi, bu birazcık zaman alabilir. Biraz beklemeniz gerekebilir dostlarım. Evet, beş dakika kadar bekledim ve hala ne yazık ki blokların bulmasını tamamlamadı. Tam olarak senkronizasyonu bitmedi. Ben zaten şu an sadece bana gereken şey şu an cüzdan adresini almak. Cüzdan adresi için de ayarlar kısmına gidiyoruz. Settings'ten. Burada üçüncü sırada Key bölümü var. Buraya şifremizi tekrar girelim. Cüzdanı kurarken oluşturduğumuz şifreyi tekrar giriyoruz ve bu tuşa basıyoruz. Bu ekranı kimseye göstermeyin dostlarım. Ben şu an bu cüzdanı kullanmayacağım. Şu an sadece size göstermek için açtım ve o yüzden kullanıyorum. Eğer şu kelimelere ve şuradaki e, secret key'lere başka birinin erişimi olursa sizin cüzdanınızdaki tüm paranızı rahatlıkla alabilir. E, dostlarım, ona özellikle dikkat edin. E, güvenli ortamlarda paranızı tutun ve bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Özellikle bu kısımdaki bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Ben buradan cüzdan adresimi kopyalıyorum. Cüzdan adresimi C T R L C ile kopyaladım ve yeni bir metin belgesine hemen oluşturdum ve buraya yapıştırdım. Daha sonra cüzdanla şimdilik işim kalmadı ve aşağı indiriyorum. Ve daha sonrasında tekrardan e, Google Chrome'a gidiyorum ve buradan X M R yazıyoruz dostlarım. Ve sonrasında Enter'a basıyor ve bizi bir havuza gönderiyor. Biz madenciliği bu havuz üzerinden yapacağız. Burada Get Start dedikten sonra bize burada e, madencilik yapacağımız havuzu gösteriyor. Bu havuz, e, bu havuzları niye kullanıyoruz? Burası olduğunuz konuma göre seçmeniz gereken yer dostlarım. Europa, Fransa, Germany, Singapur, Kanada ya da ya da bizi Amerika'dan izleyen kirvelerim buradan e, bulunduğu bölgeye göre serverını seçebilir. E, atıyorum ben Avrupa'dayım. Atmıyorum çünkü ben Avrupa'dayım. Evet, şu anki bizim lokasyonumuz Avrupa olduğu için, yani Avrupa olduğu için biz Avrupa'yı seçiyoruz. Ve buradaki adresi kopyalıyorum. Buradaki adrese de ekstradan port numarası ekleyeceğiz. Port numaraları da burada bulunduğunuz bölgeye göre ekleyebilirsiniz dostlarım. Yine bunu da hemen biraz önce kopyaladığımız cüzdan adresinin hemen altına yapıştıralım. Evet, yapıştırdık. İki nokta üst üste ve port numarasını da girelim. dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört diye devam etmiyor tabi. kırk dört kırk dört. Sonrasında kaydedelim. Ee, şimdilik havuzda aşağı indirelim. Daha sonra tekrardan havuzdan kontrol işlemimizi yapacağız dostlarım. Sonrasında cüzdanımızı oluşturduk. Cüzdanı oluşturduktan sonra ilk başta indirdiğimiz start dosyasına gidelim. Start dosyasında config yazan bir klasör göreceğiz. Burayı düzenle diyoruz ve daha sonra bize karışık kuruşuk kodların olduğu bir yer gösteriyor ve biz burada değiştirmemiz gereken yer ise sadece şurada donate level yazan yerin altında donate proxy filan yazan bir yer var. Burada zaten e, girmeniz gereken yeri gösteriyor size dostlarım. donate nokta v iki x m r nokta com falan yazan bir yer var. Buraya e, biraz önce Avrupa'nın, tabi siz bulunduğunuz bölgeye göre seçebilirsiniz. Şunu ikisini komple alayım. kırk dört kırk dört yazmıştık. Proxy numarasını unutmayın bu arada. Sonra tırnak içerisinde belirten kısmı seçiyorum. Bir sonraki tırnağa kadar olan kısma C T R L V ile kopyaladığım adresi yapıştırıyorum. Daha sonra altta da benden cüzdan adresimi isteyecek. Bu cüzdan adresime de ödemeler oraya gönderilecek. Bu cüzdan adresine gönderilecek. Otomatik olarak gönderilecek. Bunun nasıl gönderileceğini de videonun sonunda değiniyor olacağım. Tekrar cüzdan adresimizi kopyaladık ve your wallet benim adresimi istiyor buraya. Yine iki tırnağın arasına, dikkat edin, iki tırnağın arasına C T R L V ile yapıştırıyorum. Ve daha sonra dosya kaydet diyorum ve kapatıyorum. Ve sonrasında start dosyasının üzerine geliyorum, düzenle diyorum ve burada ekstradan başka bir şey, şunlar dışında ekstradan başka bir şey yazmadığını görüyorum. Ve şurada zaten kapalı olduğunu gösteriyor. Ve sonrasında start diyorum.
Ve start dediğimde şurada e, bize söylüyor, yönetici olarak çalıştırmadığın için biraz daha düşük hash rate'de çalışabileceğinden söz ediyor. Ve bizim burada bilgilerimiz gözüküyor. Bakalım nerede gözüküyor? Evet, üst tarafta A M D Ryzen yedi bin yedi yüz işlemci olduğunu görüyorum. altmış dört bit. Ee, ve sonrasında işlemimiz başı çalıştığı havuzu şurada görüyorsunuz. Ve altta da bu arada işlem biraz uzun sürüyor. altmış second da sürecek. Bunu kapatalım. Ee, tekrardan config dosyasına geliyoruz. Düzenle diyoruz. E, kocaman yapayım yine. Altta e, print time kısmı var. Bu print time kısmı altmış yazıyor. Bunu beş yapalım. Sonrasında tekrar kaydet deyip çıkalım. Tekrardan start diyelim. Ve bu sefer işlemimiz biraz daha hızlı olacaktır. Evet, şu an kayıtta olduğum için yüz elli altı e, hash rate ile başladı. Bu birazdan yükselecek. yedi yüz yirmiye kadar çıktı. Bu arada görev yöneticisine de gidelim. Görev yöneticisinden performansımıza da bakalım. İşlemcimizin ne kadar çalıştığını. Şu an yüzde altmış sekiz güçle çalışıyor ve üç nokta kırk bir gigahertz ile şu an performans gösteriyor. yüzde altmış dört civarında çalışıyor. Ekstradan kayıt aldığım için ve, e, O B S dosyası da açık olduğu için şu an hash rate'im oldukça düşük. Normalde sadece işlemci, e, tek başına çalıştığında bu hash rate'in gücü iki bine kadar çıkıyor ama şu an kayıt aldığım için ve ekstradan internet dosyaları açık olduğu için şu an yedi yüze kadar düştü. Videonun başında da siz görmüştünüz. Sadece kaydı açmama rağmen, e, bin dört yüz bin üç yüzlerdeydi hash rate gücü. Ama şu an oldukça düştüğünü söyleyebilirim. E, bir de hash rate'i yükseltmek için bir, e, bir şey daha yapmamız gerekiyor. Şu an kayıtta olmama rağmen hash rate'i yükseltmek için şurada sarı olan kısmı görüyorsunuz. Burada yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. Tekrar bu dosyayı kapatalım. Şurada X M R kısmında ikinci sıradaki kısma yönetici olarak çalıştır dediğimiz zaman bizden ek bilgi isteyecek ve biz yine de çalıştır diyeceğiz. Ve bu arada yüzde yediye düştü, görüyorsunuz. Yani kapattığım anda işlemcinin ne kadar çok çalıştığını görüyorsunuz. Şu an düştü. Evet diyelim. Ve bu seferki hash rate'i daha güçlü olacak. Bu arada işlemcinin ne kadar zorlandığını görüyorsunuz. Burada bir çanak oluştu. Çanak kulp.
Şu an yüzde yetmişlere ve altmış yedilere çıkmaya başladı. Evet, hash rate'imiz biraz önce yedi yüzdü. Şu an bin iki yüz, bin üç yüzlere yaklaştı. Yönetici olarak çalıştırdığımız durumlarda daha yüksek performans elde ediyoruz dostlarım. Siz de bu şekilde performansınızı ve kazancınızı daha çok arttırabilirsiniz. Siz de işlemciniz boşta olduğu zaman bu şekilde çalıştırabilirsiniz dostlarım. Evet, işlemciyle madencilik bu şekilde dostlarım. Peki ben kazancımı nerede göreceğim? Ben ne kadar kazandım ve kazancım ne zaman benim cüzdanıma yansıyacak? Bu gibi bilgilere nereden ulaşabilirim dediğinizi duyar gibiyim dostlarım. Ve hemen tekrar madencilik yaptığımız dosyaya, havuza gidiyoruz ve burada dashboard kısmına geçiyoruz. Dashboard kısmında benim daha önce e, hali hazırda çalıştırdığım, daha doğrusu videoyu başlatırken sizin ekranda gördüğünüz e, kısmı görüyorsunuz. Biraz çalıştırdım ve daha sonrasında kapattım. Siz de işlemi görüyorsunuz. Birazdan burası boş çıkacak çünkü e, o şu kayıtlı cüzdanım e, çalışmıyor. Yani şu an off'ta. E, şurada ne kadar minimum ne kadar ödeme alacağınızı ayarlayabilirsiniz. Şuradaki ok işaretlerinden. Tabii şu an benim iş çalışmadığı için şu an yok. Tamam. Çalışmasa da yapabiliyormuşuz. Buradan istersem işte iki monero, üç monero, beş monero, maksimum sınır var mı bilmiyorum ama bayağı gidiyor. Ama minimum e, sıfır nokta beş monero cüzdanınızda burada dolduğu zaman yansıyacak dostlarım. Zaten burada ne kadar çalıştığını görüyorsunuz. Bakın mini, minnacık çalışmasına rağmen e, gerçi çok sıfır varmış. Şu kadar monero kazanmışım. E, şu kadar çalışmaya. Ve daha sonra kapattığım için buraya ekstradan bir monero gelmeyecek. Ama tekrar çalıştırırsam burası dolu, dolacaktır ve ben büyük ihtimalle bir ay kadar çalıştıracağım ve bir ay sonra ne kadar kazandığımı sizlerle paylaşacağım dostlarım. Ve bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dostlarım, bir ay sonra e, güncel bir videoyla karşınızda olacağım. Bir ay boyunca bilgisayarımı tabii ben çok e, kullanmayacağım. Daha çok oyun oynadığım için çok fazla açık tutmayacağım. Ama belki paylaşımı bilmiyorum. Hani siz yine yorumlarda yazın. Bir ay sonra güncel kazancımı paylaşayım mı paylaşmayayım mı? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şayet abone olursanız ve beni en kısa sürede bin kişiye ulaştırırsanız ben de oldukça ulaştırırsanız onure edersiniz dostlarım. En kısa sürede bin kişi olmak dileğiyle diyelim. Ve aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tüm videoları altındaki yorumları okuduğuma emin olabilirsiniz dostlarım. İlla ki çoğu yorumu okuyorum. Evet, bugünkü videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.